Tamam. Şimdi baştan alıyorum. Musa Yıldız e, maalesef sabote etti bu bölümü. Milan Skriniar. Paris Saint-Germain'in stoperi Victor Nelsson gidiyor. Dün zaten bir e, bu konuda acı bir telefon almıştım. E, hiç Nelsson falan zorlama. E, Nelsson gidiyor. Yani ikna edilemedi. Gitmek istediğini teknik ekibe belirtti dediler. Skriniar Galatasaray'da. Bunu net bir şekilde yazan gazeteci arkadaşlarımız var. Ama bana gelen bilgi daha henüz resmi imza olmadığı yönünde Musa. Şu anda Milan Skriniar'la Galatasaray kontrat imzalamış değil. Ee, Victor Nelsson'ın görüştüğü üç tane kulüp varmış. Öncelikle onun e, bir protokol, protokole bağlanması, netleşmesi, ardından Skriniar transferinin e, gerçekleşmesi bekleniyor Musa. Yani hani ev alacaksın ama paran yok.
Evet.
Diğer evi satman lazım ki oradan gelen parayla o evi alacaksın. O ev daha satılmadı. Yani Nelsson üç tane kulüple görüşüyor. Satışı gerçekleşmedi. O satışın gerçekleşmesi lazım. Ee, <clears throat> sezon sonuna kadar kiralık ve zorunlu satın alma opsiyonuyla Okan Hoca çok güveniyor e, Milan Skriniar'a ve zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyoruz. Slovakya milli takımında yetmiş yedi kez ter döktü. Bu süreçte üç gol attı. Aslan bir seksen sekiz boyundaki yıldızı yakın bir zamanda e, İstanbul'a getirip imza attıracak denmiş burada Musa.
Ya abi Skriniar e, bence çok kaliteli bir oyuncu. Hani çok da öyle net e, Galatasaray'ın oradaki e, işte Nelsson'dan çok memnun değil. İşte Metehan orayı idare etmez. E, üçlüye dönmeyi çok isteyen bir Okan Buruk var. E, orada böyle çok çok böyle belki bir oyuncu bile yetmeyeceğini düşünüyorum. Nelsson giderse bir oyuncunun bile yetmeyeceğini düşünebiliriz. Bence e, çok değerli bir oyuncu. Yani Galatasaray'a güç katar yani. Galatasaray'a özellikle sol stoper anlamında da e, Davinson kadar hızlı olsun bizim için yeterli abi. Davinson kadar hızlı bir sol stoperimiz olsun.
Ya o kadar hızlı ve atlet değil.
Abdülkerim bazen
O kadar hızlı ve atlet değil. Ama e, bana göre oyun bilgisi çok yüksek. Hava topu üstünlüğü çok net. E, yani Abdülkerim'in bir seviye üstü gibi gördüm bu sefer Milan Skriniar'ı. Kiralık aslan Milan Skriniar, Galatasaray Victor Nelsson'un takımdan ayrılması durumunda yapılacak stoper hamlesi için Milan Skriniar'ı hedefe aldı vesaire denmiş. Şuradan bir soru sordum Musa. Victor Nelsson gidiyor, Milan Skriniar geliyor. Ne diyorsunuz bu değişim için demişim. Ee, Wolverine'e benzemiyor mu Musa şurada saçlar? Wolverine'i biliyorsun değil mi?
Ne Wolverine kim ya, ben tanımıyorum. Yok.
Böyle hani böyle tırnakları var. Böyle kurt, kurt adam gibi aynı zamanda.
Ha. Yakışıklı adammış ama ya. Gelsin gelsin.
Beğendim. Evet.
Abi
Ee, ha şunu söyleyecektim. Skriniar'la ilgili, Dybala'yla ilgili de ekseriyetle alalım mesajları var ama bu Milan e, Skriniar için daha fazla Musa. Hani sakat almayalım, Dybala sıkıntı yaratır, eski gücünde değil diyenler de var, fazlasıyla var ama Skriniar'da aşağı yukarı yüzde seksen, yüzde doksan bu transferi yapalım diyorlar. Mapollo elli sekiz de çok güzel anlatmış Musa. Hızlı ve atletik değil, fizikli ve sert. Hermoso profili biraz Musa. Onu da söylemiş olalım. Ee, sen ne diyorsun? Milan Skriniar.
Abi, e, bir dakika. Burada bir de şey vardı. Şurada yoruma takıldım, tamam mı? E, bu Osimhen'in de maske takmasına sebep veren oyuncu bu adam. Osimhen'le aralarında böyle bir şey de var. <chuckles> Ayrı bir sıkıntı var yani. Osimhen'in sakatlığı, o yüz sakatlığını yaşatan adam Skriniar'mış. Ne diyorsun? Etkilemez mi Osimhen'i?
Ya barışırlar ya. Bilerek yapmamıştır ki. Rey Manaj gibi yapmamıştır ki yani. Demodos'ta Demir demiş ki üçlünün ortasında Skriniar, sol stoper Abdullah, Abdülkerim, sağ stoper Davinson muhteşem olur demiş. Jakobs, Jakobs sakatlanmazsa kanat bek, sağ kanat beke de Barış Alper'i koyarsın veya Roland Salah'ı koyarsın. Olabilir yani. Olabilir. Sert ve atletik değil, fizikli ama sert bir stoper. Hava topu üstünlüğü çok iyi. İlk hamlesi çok iyi arkadaşlar. bir seksen sekiz boyunda, yirmi dokuz yaşında. Şu an Paris Saint-Germain'de çok fazla süre alamıyor maalesef. Zaten alamadığı için de takımdan ayrılmak istiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, sağ ayaklı bir stoper. Merkezde oynayabiliyor. Sağ, esas pozisyonu bana göre sağ stoper ama merkezde de kullanabilirsin. Ee, Musa satın alma opsiyonunu kiralık olarak sekiz milyon euro toplamda maliyeti Galatasaray'ın gündemine girmiş durumda. Şu ana kadar
Zorunlu mu satın alma? Satın alma zorunlu mu?
zorunlu. beş maça çıkmış Musa. Gol asist yok. üç yüz seksen bir dakika sahada yer almış Milan Skriniar.
Zorunluysa e, e, maç oynama bonusu koymak lazım abi. Yani oynadıktan, şu kadar maç oynadıktan sonra e, alabilirim. Hani alır ala şey o kontrat devreye girsin. sekiz milyon zorunlu.
Ya o koşullarda çok vermezler ya benim tahminimce.
O koşullarda çok vermezler Musa.
Sakatlık durumu ile alakalı ne Mehmet de yazmış ya.
Yok, sakatlık durumu yok. Bu da geçen sezonki performansı. otuz iki maç, e, bir gollük bir performans ortaya koymuş.
İyiymiş. otuz iki maç çok iyi.
E, Skriniar iyi oyuncu. Savunmayı toparlar ama Dybala'yı istemem. Merkez orta sahada Sara ve Torreira sakatlanırsa çok sarsılırız. Oraya atletik sekiz şart. Aslında şu yarım sezonun ihtiyacı, Batuhan Hoca'ya katılıyorum, atletik sekiz. Ama Dybala fırsatı da gelmişken hele bir de sakatlık problemini e, çözebilirsek veya performansa dayalı bir kontrat verebilirsek açıkçası Musa ben Dybala'yı isterim.
Ama işte Batuhan abinin orada dikkat çektiği olay, ben şey Dybala üzerinden mesela Mertens'in Saray'la Torreira'nın oyununa çok katkısı vardı. Mesela orada e, biraz daha orayı rahatlatıyor. Dybala o, o rahatlığı vermezse bir anda oradaki oyun sekansımız da bozulabilir bizim yani. Hani oradaki oyun kalitemiz aşağıya düşebilir. Çünkü Mertens'in e, Sara ve Torreira'ya e, defansif anlamda katkısı vardı. Geliyordu yardıma. Dybala yapabilecek mi bunu mesela? Bu çok önemli. Dybala, evet biz bir şekilde Mertens kalitesi zaten ön alanda bizi götürüyor.
Eski Dybala yapar.
Dybala yapar bunu. Bak ön alandaki Mertens'in yaptığını Dybala yapar mı? yüzde yüz yapar. Ama Mertens'in e, Sara'yla Torreira'ya yaptığı katkıyı Dybala verecek mi? Bu işte sıkıntı bence.
Valla e, açıkçası ben sakatlık problemi olmazsa Dybala'yı Talisca gibi koşmayan, sadece top ayağında olduğunda oyunun içerisine giren bir oyuncu olarak görmüyorum Musa. Açıkçası. Onu da yine belirtmiş olayım. Dybala e, sağlıklı bir Dybala. Oynadıkça maç kondisyonunu kazanmış bir Dybala Galatasaray'a net seviye atlatır. Net.
Evet.
Ama hani hem sakatlanmasın, hem orta sahayı toparlasın, hem çok tempolu oynasın, pas, şut kalitesi artı dribling yeteneği üst seviye olsun dediğin oyuncu Rafa'ydı işte. Rafa'yı kaçırdık maalesef.
Abi sen Rafa ile ilgili güzel yorum görünce hemen ekrana getiriyorum. Hiç böyle affetmiyor ha.
Çünkü dertleniyorum abi Rafa. Rafa'yı duyunca dertleniyorum yani. Net almamız gerekiyordu Rafa Silva'yı. Peki. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Ee, Musa Yıldız'a da teşekkür ediyorum. Ee, onun bugün on ikide yayını yokmuş ama yedide ve on birde yayınları olacak akşam. O yayınları da kaçırmayın.
Onda.
Ben de on sekizde yine bir canlı yayın yapacağım. Bunu da belirtmek isterim. Başka yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar Derin Haber'i takip etmeyenler de varsa lütfen Derin Haber'i de takip ederse seviniriz. Onu da söyleyelim. Teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, hoşça kalın.